Evet dostlar, Ubisoft'ta Kara Cuma indirimleri başlamış. Ben de hatırlatma babında ufak bir video hazırlayayım dedim sizlere. Bütün oyunlara bakmayacağız tabii ki. Popüler oyunlara bakacağız. Ama şunu bilin, kütüphanenin hemen hemen tamamında indirim var. Bütün oyunlarda, birkaç tane oyun hariç bütün oyunlarda indirim var dostlar. Bunun dışında sepette kullanabileceğiniz Holiday yirmi isimli bir kod da var. Bunu bu kodu kullandığınız zaman sepette indirimlerin üzerine yüzde yirmi bir ekstra indirim daha alabiliyorsunuz dostlar. Bu Ubisoft'a özel bir indirim. Diğer platformlardaki Ubisoft oyunlarında indirim yok. Yani özellikle mesela Steam'den alacağım ben oyunlarımı diyen arkadaşlar varsa boşuna heves etmesinler derim. Zaten Ubisoft'taki fiyatlar Steam'e göre de çok daha uygun hale geliyor. İndirimdeki oyunlara geçmeden önce hatırlatmamızı da yapalım. Immortals Fenyx Rising gördüğünüz oyun iki Aralık'a kadar, yani indirim boyunca ücretsiz olacak dostlar. Ücretsiz oynanış değil, kalıcı olarak kütüphanenize oyunu ekleyeceksiniz. Ben kaçırmamanızı tavsiye ederim. Özellikle mitoloji seven arkadaşlar kaçırmasın derim. Ben oynadığım kadarıyla çok beğendiğim bir oyun. Onun için herkese tavsiye ederim. Assassin's Creed serisinin son oyunu Shadows'ta indirimde olan oyunlardan birisi. Özellikle ana oyun iyi bir fiyata düşmüş. Hatta Holiday kodunda kullandığınızda çok iyi bir fiyata düşmüş oluyor. Tabii ki diğer versiyonlarını da, diğer paketlerini değerlendirebilirsiniz. Çıktığında çikolata renkli samuray mı olur diye tartışmaları dönmüştü biliyorsunuz. Güzel de bir oyun. Güzel yorumlar da aldı. Merak edenler, oynamak isteyenler için bence iyi bir fırsat. Assassin's Creed serisinden Valhalla bir önceki oyun, o da indirimde iyi bir fiyata düşmüş. Hatta Complete paket baya baya uygun fiyata satılıyor. Complete paketi aldığınızda bütün D L C paketlerine de ulaşabiliyorsunuz dostlar. Bütün D L C'lerle beraber iki yüz saate yakın bir oynanış sunuyor Valhalla oyunu. Yine bir başka Assassin's Creed oyunu Mirage'da indirimde dostlar, iyi bir fiyatta hatta. Valhalla'daki Basim karakterinin özel hikayesini, gençlik yıllarını oynuyoruz bu oyunda. Şu an fragmanını izlediğiniz yeni bir güncelleme Valley of Memory isimli ücretsiz olarak sunulacak. Oyunu aldığınızda bu kısımları da oynayabileceksiniz. Hatta on sekizinde çıkacakmış. Ben de büyük bir aksilik olmazsa on sekizinde canlı yayında yeni güncellemeye bakıyor olacağım. Bu indirimde ve bütün indirimlerde bundan sonraki önceki bahsetmezsem olmazsa olmaz oyunlardan birisi Assassin's Creed serisinden yine Odyssey. Her zaman söylerim. Bence serinin en iyi oyunudur. Zaten benim de favorimdir. Bence onun üstüne hala gelmedi. Çok müthiş bir oyun. Kesinlikle sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Yine müthiş bir fiyatta. Odyssey'in full paketinde ve Gold paketinde ayrıca. Gold paketi de alabilirsiniz, full paketi de alabilirsiniz ama Gold paket yeterli. Orada çok güzel bir özellik var. Gold paketi aldığınızda Assassin's Creed üç Remastered beraberinde geliyor. Assassin's Creed üç Remastered'ın da içerisinde sadece P C'ye uyarlanmadan önce P S P'ye çıkmış olan Liberation oyununu da oynuyorsunuz. Orada ilk defa Assassin's Creed oyunlarında kadın karakter görüyoruz. O da güzel bir oyundur. Yani bir paket alıyorsunuz, üç oyun beraber gelmiş oluyor.
Star Wars Outlaws da yine indirimde olan oyunlardan birisi arkadaşlar. Bir Star Wars hikayesi olmasına rağmen ana karakteri bu sefer bir Jedi'yi merkezine almamış. Genelde aslında ben de Star Wars oyunlarında Jedi karakteri olmayınca biraz hevessiz yaklaşırdım aslında ama bu oyun olmuş, güzel olmuş. Bir kaçakçıyı oynuyoruz. Aynı filmlerdeki Han Solo karakterinin olduğu gibi belki de onun üzerinden farklı bir şeyler yapmak istemişlerdir. Onun üzerinden gitmişlerdir. Güzel bir oyun olmuş. Tavsiye edebilirim sizlere de. Yine iyi fiyatlarda farklı versiyonları da var. Onları da değerlendirebilirsiniz. Far Cry serisinin son oyunu Far Cry altı da yine indirimde olan oyunlardan birisi. Bunun da Complete versiyonunu tavsiye edebilirim özellikle. Çünkü Complete versiyonunu aldığınızda son güncellemesi olan Last Between Worlds oyununa da, güncellemesine de, daha doğrusu expansion paketine de ulaşabiliyorsunuz. Özellikle ana oyunu düşündüğümüzde çok farklı bir içeriğe sahip. Ayrıca sezon pas içerisinde eski oyunlardan Far Cry üç Blood Dragon'u da ulaşmış oluyorsunuz. Blood Dragon'da özelliğini söylemek gerekirse Cyberpunk temasını işleyen bir Far Cry oyunu diyebiliriz. Division iki de yine tavsiye edebileceğim oyunlardan birisi olacak sizlere dostlar. Hatta son bir güncelleme o da paylaştılar. Onlar da paylaştılar bu oyun için. Daha doğrusu Ubisoft paylaştı. Sene içerisinde Battle for Brooklyn. Bu güncelleme tabii bir expansion pack, yani bir D L C olarak geldi. Ücretli olduğu için ana oyun dışarısındaki diğer paketlerden ona ulaşabilirsiniz. Zaten Warlords of New York ve Battle for Brooklyn'le oyun baya baya bir genişlemiş oluyor. Son güncellemeyi canlı yayında da oynamıştım. Baya güzel, keyifli olmuş. Division'ın tarzına yakışan bir genişleme paketi olduğunu söyleyebilirim. Yine Crew'ın son halkası seri olarak düşündüğümüzde son oyunu Motorfest konsept olarak baktığımızda Horizon serilerine bayağı bir benzediğini düşünüyorum ben. Ama kendine has, özgün de bir oyun olmuş. Güzel de bir oyun olmuş. Ben keyif alarak oynadım açıkçası. Motorfest olarak da yıl üç genişleme paketini çıkardılar. Onda Ultimate paket olarak ulaşabiliyorsunuz ama iki tane Ultimate paket olmuş tabii ki. Üçüncü yıl paketini de düşünürsek o biraz yüksek fiyatlandırmada, çok yeni bir paket olduğu için. Ya önceki paket Ultimate'i alıp üstüne üçüncü yılı sonra alabilirsiniz ya da şimdi alabilirsiniz. O fiyat karşılaştırmasını yapmak lazım. Skull and Bones da indirimde arkadaşlar. Özellikle standart paket çok çok iyi bir fiyatta. yüz yetmiş küsür bir şeydi. yüzde yirmi de indirimle bal kaymak bir fiyata inecektir. Oynamak isteyen arkadaşlar için güzel bir fırsat bence. Çıktığı zaman da birçok korsan oyunuyla, özellikle Sea of Thieves'le karşılaştırılmıştı. Yani çok süper bir oyun olmasa da ben deniz savaşları kısımlarını çok beğendim. Yani oynaması keyifli, basit, çok zorlamayan bir yapısı var. Tabii ki Ubisoft'un daha büyük özellikler vaat ettiği ama bunları başaramadığı bir oyun olduğu için biraz fazla hızlı çöktü ama yine de dediğim gibi yani bu fiyata değerlendirilebilir.
Watch Dogs serisinin en son ama en zayıf halkası Legion oldu. Beğeneni de olabilir ama beğenmeyeni fazla galiba. Yine de hani seriyi tamamlamak isteyenler, oynamak isteyenler varsa standart paket yine çok çok iyi bir fiyatta. yüz elli lira mı ne galiba. Ama diğer paketleri de fena değil. Sezon Pass içeriğinde özellikle bilgisini vermem gereken Aiden Pearce ilk oyunun kahramanını Legion oyununda Sezon Pass içeriğiyle oynayabiliyorsunuz mesela. Bu en azından hani biraz daha belki de iyi bir şeydir, bilemiyorum. Yani belki de değildir. Settlers serisi düşünüldüğünde yeni bir oyun gelmesini ben de çok bekliyordum açıkçası. Olmuş mu? Yani eski serilerdeki havayı insan arıyor. Özellikle Settlers iki serinin en efsane, en güzel oyunudur. Ki ara sıra yükleyip hala oynamışlığım da vardır, yani oynarım. O havada olabilseydi keşke biraz daha iyi olurdu. Yani çok beğendim diyemiyorum ama yine de Settlers serisinden yeni bir oyun arayanlar, oynamak isteyenler için farklı bir alternatif olacaktır. Ubisoft'un anlam veremediğim bir inadıyla özellikle mi yapıyorlar bilmiyorum ama iyi fiyatlara hala düşmeyen bir oyun. Avatar oyunu arkadaşlar. Yine seveni sevmeyeni çok karşılıklı şey yapılabilecek bir oyun. Legion'da olduğu gibi sevmeyeni çok sanırım. Ama beğendim diyebilirim oyun için. Yeni bir D L C de expansion paket falan da yayınladılar ama diyorum ya işte hani özellikle inatla böyle iyi fiyatlara indirmedikleri bir oyun çok ilginç bir şekilde. Zaten diğer paketleri de indirimde değil. Sadece ana oyun indirimde. Onda hani işte sepette yüzde yirmi ile belki biraz daha iyi fiyatlara düşürebilirsiniz ama tercih meselesi, ama daha iyi fiyatlara inmesini beklerdim. Serinin sürprizlerinden birisi The Rogue Prince of Persia gerçekten sürpriz oldu. Ubisoft tarafından da eski klasik serinin yeniden yaratılmış hali bence The Last Crown'dan daha çok beğendiğim bir oyun oldu. Tam bir roguelike platform oyunu olmuş. Hani benzetmek gerekirse kendi markaları altında bir Dead Cells yaratmaya çalışmışlar diyebiliriz. Ama hani güzel de bir oyun, iyi bir oyun olmuş. Yani tür açısından bakıldığında zorluk seviyesi de hiç fena değil. Çoğu kişiyi de tatmin edecek kadar iyi bir oyun olduğunu düşünüyorum ama belki biraz daha iyi bir fiyata düşebilirdi. yüzde yirmi indirimi kullanılarak belki sepette makul denebilecek ama çok iyi olmayan bir fiyata düştüğünü söyleyebilirim. Evet, diğer Prince of Persia oyunu The Last Crown. Çok kişinin beğendiği bir oyun ama dediğim gibi ben Rogue oyunu daha çok beğendim. Niye beğenmiyorum bu oyunu? Çünkü ismi Prince of Persia sadece. Klasik seriye de bir gönderme tabii ki. Yani onu da bir gelişmiş farklı bir versiyonunu yaratmak istemişler. Çok beğeneni vardır illaki ama işte ismi Prince of Persia ama karakteri yani Prens olmayan böyle acayip bir oyun. Yani aynı Assassin's Creed dört gibi işte. Assassin's Creed ama Assassin's Creed değil gibi bir şey. Bu da Prince of Persia ama Prince of Persia değil gibi bir şey. Ama fiyatı güzel. Değerlendirilebilir.
Tam bir klasik olan Heroes of Might and Magic'te videomu bitirmek istiyorum dostlar. Muhteşem bir oyundur. Sıra tabanlı stratejinin gerçek lideri, şahıdır kendisi. Yayınlarımda da söylerim. Ben sıra tabanlı sevmiyorum ama sıra tabanlı tek bir oynadığım oyun var. O da Heroes of Might and Magic'tir. Complete Edition altmış iki buçuk T L'den satılıyor. Herkese tavsiye ederim. Oynayan oynamayan, türü seven sevmeyen herkese kesinlikle tavsiye ediyorum Heroes of Might and Magic oyununu. Evet dostlar, başta söylemeyi unuttum. Fragmanını gördüğünüz Pax Romana oyunu indirimde değil. Ayrıca sepette Holiday yirmi kodunu da kullanamıyorsunuz bu arada. Onu da söylemiş olayım ve bununla da bu bilgiyle bitireyim dostlar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım hoşunuza gitmiştir. Her zaman olduğu gibi beğenmeyi, yorum yapmayı ve beni ilk defa seyrediyorsanız da abone olmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.